Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ankebut suresinin otuz yedinci ayet-i kerimesindeyiz. Bu ayeti anlamak için bir önceki ayeti de hatırlamak gerekir. otuz altıncı ayet-i kerimede ve ila Medyene ehahum Şuayben, Medyen halkına Şuayb aleyhisselamı peygamber olarak gönderdik. Fekale ya kavmi i'budullaha varcu el yevmel ahire. Peygamber olarak görevlendirildikten sonra ey kavmim, sadece Allah'a kulluk edin, ahiret gününü, ahiret hayatını tercih edin, isteyin, dileyin. وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak dolaşmayın. Bu ayetten sonra فَكَذَّبُوهُ ayeti geliyor. فَكَذَّبُوهُ, onun bu davetini onun halkı kabul etmedi, reddetti, onu yalanladılar. فَكَذَّبُوهُ, onu yalanladılar. Yani sen nebi, peygamber değilsin, bu söylediklerinin de aslı yok, seni tanımıyoruz, seni dinlemek istemiyoruz, peygamber olduğunu kabul etmek istemiyoruz, itiraf etmek istemiyoruz, sözlerini de seni de yalanlıyoruz dediler cevaben. فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ. Bunun üzerine onları bir sarsıntı aldı. Yani ceza hemen geldi. Daveti kabul etmediklerinden, Allah'ın elçisini reddettiklerinden, onu yalanladıklarından dolayı onları bir sarsıntı aldı. Azap olarak Allah onları sarstı. فَأَصْبَحُوا ف۪ي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Onlar evlerindeyken diz üstü çökmüş bir şekilde, yani ayakları sanki kırılmış, dizlerinin bağları çözülmüş, diz üstü çökmüş, yüzün koyu yere kapanmış bir şekilde evlerinin içerisindeyken helak oldular. Bu yalanlayıcılıklarından ötürü. Ve biz burada sarsıntının sıradan bir doğa olayı olduğunu söyleyip geçemiyoruz. Ne varsa sarsıntıdır, seldir, yangındır, tufandır, salgın hastalıktır vesaire birçok şeyler var. Bunların hepsi sıradan olaylar değildir. Doğa olayları değildir. Her kim der ki bunların e, Allah'ın fiiliyle alakası yoktur, Allah'ın muradı ile alakası yoktur. Bu olayların arkasında fail olarak Allah yoktur. Tamamen taşın, toprağın olayıdır bu. Doğanın olayıdır bu. Doğada kendi kendine cereyan eden olaylardır derse bu kafir olur. Neden? Çünkü Allah'ı fiilinden uzaklaştırıyor. Fiili Allah'a nispetmiyor, intisap etmiyor. Fiili Allah'tan gayrısına, bir rastlantıya, bir taşa, bir toprağa nispetmiş oluyor. İsnad etmiş oluyor. وَعَادًا وَثَمُودَ وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُمْ مِنْ مَسَاكِنِهِمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ. Ad kavmine, Semud kavmine, hepsine peygamberler gönderdik. Uyarıcılar gönderdik. Haberciler gönderdik. Müjdeleyiciler gönderdik. Beyan ediciler, davet ediciler, irşat ediciler, açıklayıcılar, uyarıcılar gönderdik. Hepsine gönderdik. وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُمْ مِنْ مَسَاكِنِهِمْ.
Onlar da tıpkı geçmişte olduğu gibi, atalarının yaptığı gibi inkarcılığı tercih ettiler. Nebileri, rasulleri inkar etmeyi, yalanlamayı, onların davetini kabul etmemeyi tercih ettiler. Onları hafife almayı tercih ettiler. Onların uyarıları onlar için hiçbir e, ağırlığı yoktu. Konuşuyorlardı, uyarıyorlardı. Sanki onlar bunları hiç duymuyorlardı. Duysalar da hafife alıyorlar. Gerçek dışı bir safsatadan ibaret olduğunu ifade ediyorlar. Yok canım, böyle bir şey olmaz. Yok canım, Allah azap mı edermiş? Allah çoluğa çocuğa niye azap etsin? Günahsız insanlara niye azap etsin? Allah'ın azabı mı olurmuş? Sonra Allah kullarını yarattı, zevk sefa için yarattı, yaşamaları için yarattı, yemeleri, içmeleri, gezmeleri, tozmaları için yarattı. Her türlü nimeti yarattı ki o nimetlerden kafalarına göre istifade etsinler diye yarattı. Sonra Allah'ın ibadete de ihtiyacı yok. Namaza ihtiyacı yok, oruca ihtiyacı yok, zekata ihtiyacı yok, fakir fukaraya yardım edilmesine ihtiyacı yok. İbadetlere ihtiyaç yok. Yani bu tür şeyler bizi bağlamamalı, özgür olmalıyız, yaşamalıyız, gülmeliyiz, eğlenmeliyiz, kahkahalar atmalıyız. Hayat budur. Siz hayattan ne anlıyorsunuz? Hayatı bir kuru bir tahta haline getirmeyin, zevk alın şeklinde bir bakış açısını her zaman sergilediler. Yapmayın, etmeyin, bu gidişat doğru değil diyenleri reddettiler, hafife aldılar, kabul etmediler. Onları toplumun bir kenarına itilmiş, akılsız, e, düşüncesiz, idraksiz, yaşamasını bilmeyen e, geri zekalı insanlar olarak telakki ettiler, gördüler, hafife aldılar. Bir şey söylense dikkate almadılar. Bir ayet okunsa dikkate almadılar. Yapmayın, etmeyin dense dikkate almadılar. Bu türden davet ve irşat çalışmaları yapanları da toplumun en adi kesimi, en akılsız, en saf dışı, en ağırlıksız kişileri olarak gördüler. Falanca mı ya, hoca mı, geç, hacı mı geç. Yani bunlar geç, bunlar hayattan da anlamazlar, yaşamayı da bilmezler, akılları da kesmez, akılları da ermez. Geçin bunları. Bunlara yön vermeyeceksin. Bunlara kapı aralamayacaksın. Bunların gözünü açtırmayacaksın. Bunların ağzını açtırmayacaksın. Bunları konuşturmayacaksın. Bunları toplumun her kesiminden uzaklaştıracaksın şeklinde bir bakış ile o davetçilere, irşatçılara, tebliğcilere, uyarıcılara baktılar. Uyarılarını asla dikkate almadılar. Ve Aden ve Semud'e, Ad da Semud da aynı şeyi yaptı. Ne oldu? وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُمْ مِنْ مَسَاكِنِهِمْ. Biz onları da helak ettik. Siz onların evlerinden onların başına neler geldiğini kestirebilirsiniz. Gidin bakın Ad kavminin evlerine, hala duruyor. Semud kavminin, Ad kavminin, Semud kavminin yapmış oldukları taşlara yontmuş oldukları o mağaralar, o taşlara yontarak yapmış oldukları o sağlam evler, taş içerisindeki odacıklar, evler, saraylar ne hale geldi? Bir bakın, bir görün. Onların başına gelen bu sıkıntılar, bu belalar, bu musibetler, bu azaplar, bu helaklar sizler için bir örneklik teşkil etsin. Gidin, bakın, görün, izleyin, ibret alın, ders çıkartın. Onların meskenlerinden başına neler geldi bir bakın. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. Şeytan amellerini onlara çok süslemişti. Şeytan amellerini onlara çok süslemişti. Nasıl süsledi? Böyle yaşayın. Efendim, her tarafta şeytani şeyleri fısıldayan, zikreden, söyleyen müzikleri dinleyin. Kulaklarınıza koyun. Arabanızdaysa, arabanızda olsanız da açın, dinleyin. Evde dinleyin, yolda dinleyin. Her tarafta bunları dinleyin. Sonra dinlemekle kalmayın, milleti de dinletin. Açın camları, yüksek sesle dangur dungur, herkes, herkes duysun. Herkes sabaha kadar her taraftan sesten, şeytan sesinden geçilmemiş olsun. Şeytan süslüyor. Bu nedir? Bu gürültü, bu efendim sabaha kadar bağırmalar, çağırtılar, müzikler, eğlenceler her tarafta. Bunlar nedir? Eğlence haram değildir ama e, haram şekli vardır. Gülmek, eğlenmek haram değildir ama haram şekli vardır. Efendim gezmek, tozmak haram değildir ama haram şekli vardır. Bunlar helal, helaller çerçevesinde yapmak lazım. İnsanları rahatsız etmeden yapmak lazım.
Bu nedir? İnsan gezer, tozar, eğlenir de bir defa da Allah der. Bir defa da ben ne yapıyorum der. Bir defa da ben niçin yaratıldım? Ben alnım secdeye gelmiyor. Allah'ı hatırlamıyorum. Allah'ın kitabından uzak yaşıyorum. Allah'ın kitabından uzak giyiniyorum. Allah'ın kitabından uzak bir şekilde bir düşünce şeklim var, hayat şeklim var. Ne oluyor, ne gidiyor der, diyemiyor. Niye? وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانِ. Şeytan onlara tezyin etti, süsledi, güzel gösterdi. Neyi? أَعْمَالَهُمْ. Amellerini, hayatlarını, tarzlarını, yaşantılarını, gidişatlarını, yaptıkları kötü işleri güzel işler olarak, zevk sefa olarak, güzel işler olarak hayatın tadını çıkarmak gibi bir e, amaçla, bir vasıfla onları yönlendirdi, kandırdı. فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ. İşte gerçek yoldan, hakiki yoldan onlara amellerini, kötü amellerini süsleyerek onları gerçek yoldan alıkoydu. Gerçek yola gitmelerini engellemiş oldu. Gerçek yolu sakladı. Allah'ın yolunu onlara göstermedi. Onları Allah'ın yolundan alıkoydu, uzaklaştırdı. Nasıl? Amellerini süsleyerek, o eğlencelerini, o haram eğlenceleri süsleyerek, güzel göstererek onları yoldan çıkarmış oldu. وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ. Onlar halbuki gördürülen, gördürülen insanlardı. Yani hakkı, hakikati e, görenlerdi. Onlara bu gösterilmişti. Onlar bunu görmüşlerdi. Ayetleri duymuşlardı. Hakikati biliyorlar, tanıyorlar. Davet irşattan elbette onlar da bir nasibini almışlar. Onlar kendilerinden önce helak olan kavimlerin nasıl bir sonla helak olduklarını da görüyorlar. Azabın, helakın, cezanın nereden, nasıl, ne şekilde geldiğini görüyorlar. Görüyorlar ama ibret almıyorlar. Başka şeylere bağlıyorlar. Ne büyük felakettir ki Allah uyanalım diye bizlere ibretlik olaylar gösterir. İnsanlar da bunun Allah ile bir alakası yok, sakin olun, doğa olayıdır deyip geçerler. Allah uyarmak istiyor, kullar kulları uyutmak istiyor. Allah ibret aldırmak istiyor, kulların azılıları diyor ki ibret almayın. Allah diyor ki ders çıkartın, kulların azılıları diyor ki ne ders çıkaracaksınız ya? Bu tamamen doğa, doğa olayıdır. Kim kızmış size? Kim sizi helak etmiş? Var mı öyle bir şey? Hem sonra sizin Rabbiniz var ya, çok merhametli değil.
Öyle azap yapmaz, öyle helak etmez. Çok merhametlidir. Affı boldur, ikramı boldur. Biz öyle bir Rabbe inanıyoruz. E tamam, öyle inanıyorsun, Rab, affı boldur, merhameti boldur da şedidül ikab değil midir? İkabı, cezalandırması şiddetli olan değil midir? Şedidül azab, azabı şiddetli olan da değil midir? Sen burayı niye görmüyorsun da burayı görüyorsun? Niye tek taraftan bakıyorsun olaya? İki taraftan niye bakmıyorsun? Dediğin zaman yok sen düşünemiyorsun, akılsızsın, konuşma, sus, İnsanların kalbini karartma, uyutmaya devam et. Böyle diyen insanlar ortaya çıkıyor. وَقَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَدْ جَاءَهُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ وَمَا كَانُوا سَابِقِينَ. Biz Karun'a da, Firavun'a da, Haman'a da elçiler gönderdik. Onlar ne yaptılar? Elçileri yalanladılar. Sonları ne oldu? Firavun'un sonu ne oldu? Karun'un sonu ne oldu? Haman'ın sonu ne oldu? Boğuldular, helak oldular. Kimi göndermişti Allah Firavun'a, Haman'a? وَقَدْ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ Musa. Musa onlara gelmişti. Peygamber olarak gelmişti. Uyarıcı olarak gelmişti. Neyle gelmişti? Bilbeyinat. Açık delillerle gelmişti. Mucizelerle gelmişti. Festekberu, ne yaptılar? Festekberu, büyüklendiler, kibirlendiler. Bu Musa da kim? Onun getirdiği deliller de ne oluyor? O mucizeler ne mucizesi ya? Onlar sihirdir ya. Saçma sapan şeyler. Onlar sihirdir. Musa da e, konuşma özürlü biridir. Yani bunlar dikkat almaya gerek yok. Biz güçlüyüz. Bak istesek bunların hepsini yok ederiz. Deyip büyüklendiler. Nerede? Fil ard. Yeryüzünde böbürlendiler, kibirlendiler, büyüklendiler. Peki ne oldu? Böbürlendiler, kibirlendiler. Biz güçlüyüz, bize bir şey olmaz. Bize kimse bir şey yapamaz. Karada, havada bize ölüm yok, bize sıkıntı yok. Güvendeyiz dediler, büyüklendiler. Ne oldu peki? Helak oldular. وَمَا كَانُوا سَابِقِينَ. Onlar bizim azabımızı geçiştiremezlerdi, geçemezlerdi. Onlar güçte, kudrette bizi geçemezlerdi, geçemediler. Onların almış oldukları tedbirler onları kurtarmaya yetmeyecekti, yetmedi. Onların gücü, kudreti Allah'ın gücünü, kudretini mağlup edemezdi, edemedi.
وَمَا كَانُوا سَابِقِينَ. Onlar bizi geçecek değiller, geçici değiller, azabım, azabımızdan kurtulacak değillerdi. Ve kurtulamadılar. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ. Biz bunların saydığımız hepsinin, her kavmin e, günahından dolayı onları alıverdik. Azabımız onları alıverdi. Kullen ahadna. Hepsini aldık. Neyle? Ne sebebiyle? Bizenbihi. Günahından dolayı alıverdik. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا. Onlardan bazılarının üzerine taş yağdırdık. Hasib. Taş. Taşla helak ettik onları. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ. Onlardan bazılarını çığlık sesi alıverdi. Çığlık, yüksek ses. Sayha. O sayhayla öyle bir ses ki, öyle bir ses ki sesle helak oldular. Sesle alıverdi Allah onları. Sesle helak etti. Çığlık sesi. Sayha, yüksek ses. Yüksek frekansta bir ses. Yüksek frekansta bir sese insan maruz kalsa ölebilir. Ki Allah o sesle, o çığlık sesiyle, o yüksek frekanslı sesle onların bir kısmını helak etti. Her dönemde farklı alış şekilleri, helak şekilleri oldu. Kimisine taş yağdırdı, kimisini çığlık sesiyle alıverdi. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ. Onlardan bazılarını da biz yerin dibine geçirdik. Yerin dibine geçirdik. Evleri yerin dibine geçiverdi. Evleri yerin dibine çöküverdi. Toprak yutuverdi evlerini, meskenlerini. Kasefe yani yutmak, çöktürüp yut, yut, yutmak. Hasef, hasefnâ bihil ard. Onların evlerini yerin dibine geçirdik. Ve minhum men agrakna. Onlardan bazılarını da boğduk. Boğarak, tufanla, selle helak ettik. Ve mâ kânallâhu liyazlimahum. Bunları Allah onlara zulmetmek için yapmadı. Allah onlara zulmedici değildi. Bunları yaparken, bunları helak ederken Allah onlara zalimce davranan değildi. Onlara zulmeden değildi. Onlara haksızlık yapan değildi. Ya kim haksızlık yaptı? Haksızlık yapan kim? Onu da söylüyor Allah Azze ve Celle. وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Onlar kendi kendilerine zulmediyorlardı. Onlar kendi kendilerine haksızlık ediyorlardı. Onlar zulmü, zulmü hak ederek Kendilerine zulmeden, kendilerine haksızlık eden insanlardı. Onlar inkarcılığı tercih ederek Allah'a asi olmayı, günah işlemeyi, inkarcılık yapmayı, Allah'ın emrini kale almamayı, Allah'ın kulluğu karşısında büyüklenmeyi, kibirlenmeyi, böbürlenmeyi, Allah'ın Allah'ın kulluğunu unutmayı tercih ettiklerinden dolayı kendilerine zulmettiler. Bu günah, bu günahları işleyerek, bu inkarcılığı, bu aşırılığı, bu şımarıklığı göstererek kendilerini bu hale getirdiler. Bu azabı hak ederek kendilerine haksızlık ettiler. Allah'ın yapmış olduğu bu cezayı hak ederek kendilerine en büyük cezayı vermiş oldular. Allah onlara zulmedici değildi. Ancak onlar amelleri sebebiyle kendilerine zulüm yapıyorlardı. Burada bitirelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah cümlemizi helak olmaktan muhafaza eylesin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.